Şeker değil mi ya? Bilmiyorum. Bakmadım. Şeker şeker.
O yumurtanız. Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyoruz Enes abi bugün?
Cookie kurabiye diye geçiyor.
Ha, cookie.
Başla, sen yapıyorsun, ben tarif ediyorum.
Sen anlat, ben yapıyorum aynen. Bismillah, elimi yeni yıkadım.
Yumurtaları kır şimdi içine ama inşallah kabuklarını kırmazsın.
Hepsini kırıyor mu? Nereye atıyorum kabuklarını?
Poşet bırakmıştım ben buraya bir tane.
Attım çöpe.
Aferin.
Aferin oğlum.
Normalde 3 yumurta olarak yazmışız.
Biz 3 ölçü yapıyoruz.
9'a çıkarttık. Sen niye önlük giymiyorsun?
Ben şey olarak, ne olarak, ne denir ona?
Önlüğünü giy. Üstüne başına bulaştırma. Yazık günah. Bir kıyafette 3 ay giyiyorsun zaten.
007 James Bond diyebilir miyiz Eymen?
Şeker değil mi ya?
Evet, bilmiyorum. Bakmadım.
Şeker şeker bak. Ya bu inşallah şekerdir.
Sen şeker dedin.
Oğlum bu tuz.
Yazık kafana.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi tuz.
Sordum ama sana. Bakayım mı dedim. Ben eminim şeker dedim. Tamam, bununla omlet yapalım biz. Dursun.
Bunu buraya sen getirdin şeker diye. Allah aşkına orada şeker yok, orada yemek yapılıyor ya.
Tadına bakalım mı? Şeker olmayabilir de. <laughs>
Ya o kadar bak dedim sana ben tadına ya.
Var ya, kamera kayıtları var. Burada da şahit var.
Şeker değil mi ya? Bilmiyorum. Bakmadım. Şeker şeker.
Ulan var ya.
Ya bunu videoya koyma. Bu bütün
<laughs> He, koymayacağım aynen. <laughs>
Oğlum bu olmaz.
Şeker bu oğlum.
Bunu ne yapacaksınız? Bunun israf olmaz.
İkinci o yumurtanız.
Yahya un atar mısın şuna seri?
Ne kadar atayım?
At at. Bu kopkoyu olacak. Elle karıştıracağız bunu. Çorba gibi şu an.
Ha. Buralar önemli. Çekme abla. <laughs> Çok kötü yapıyorum ama.
Çocuk eğlendiriyoruz ya. Abicim şuna adam gibi şey koy ya. Un koy biraz.
Ne kadar atmam gerektiğini bilmiyorum.
3 gram 3 gram koyuyorsun. Yapıştı. Bismillah. Abdurrahman bak bu sefer besmele çektim.
Bizi çeksene elini al.
Tut lan.
Bir daha çek de doğru mu çekiyorum emin olamıyorum.
Göremiyorum ki ben hiç.
<laughs> Onu niye çekiyorsun? Testo Taylan <laughs> çekimleri. Bu mu bitmiş? Dibine mi çarpıyoruz?
Bu sabah bir fırın denetimi vardı İstanbul'da. Fırınlardan biri denetimde sınıfta kaldı. İlginç olan çalışanların görülen her aksaklığa bir cevabı vardı.
Ben şey olarak, ne olarak, ne denir ona?
Önlüğünü giy. Üstüne başına bulaştırma. Yazık günah. Bir kıyafette 3 ay giyiyorsun zaten.
Senin beren nerede beren?
Kimin?
Senin diğerinin saçı mı var?
<laughs> Bak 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 bak.
Bana dökme diyene bak hele ya.
<laughs> Dev gibi. Anadolu İrfan diye bir şey var, bilirsin değil mi?
Bu yok.
Siz aranızda halledin onu.
Yapıştırsam suratına yer mi? Kötü olur mu? İsraf sayılır mı? Bence sayılmaz.
<laughs> Kurtlanırsın. Annem hep öyle derdi.
Bak bakayım tadına.
Hepsini yeme oğlum. Oha. Seversin tamam, ben de <laughs> severim de yani.
Dengesiz ya. Sen de baksana tadına nasıl olmuş.
Kurtlanınca da
Bu arada fırına girince mikrop falan kalmıyor ya. Oğlum bu tişört mişört hiçbiri bana ait değil ya. Bunu dolaba atalım mı? Gerek var mı?
5 dakika dinlensin.
Orada etrafı temizleyelim.
Dolaba gidiyorduk tam ama şunu bir size göstermemiz lazım. Böyle bir şey yok. Aman Allah'ım. Bunu böyle pişirip yiyelim.
5 minutes later.
Gel. Kurabiyemiz. Abo. Hey. <laughs> Dev gibi ha.
Altını akmasın, altı akıyor, çabuk seri. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Küçük küçük yuvarlaklar yapıyoruz.
İyiyim boyu.
Evet, aralıklı yapıyorsun, tamam mı? Çünkü bunları bastıracağız. Bunlar zaten kendini salacak. Oğlum bu kaç tepsi çıkacak? Yarıya gelmedi daha.
Çok iyi ha.
<laughs> Neyse.
Sınırsız çıkar. Yoksun bu kalde yaksan. Neydi?
Bu YouTube seni bozdu ha.
Gibi zalim. Sarışın. Kiloda benzeyen. <laughs> Neydi?
Sarışın, kırmızı yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Biliyorsun değil mi o kızı?
İlk videolarını koyalım buraya.
İlk videomu geçen bir açtım.
Salavat getiriyordu 1200 tane.
Selamünaleyküm kardeşler.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Fırını açar mısın? Ama dikkat et, aç onu geri çık.
Kaç derecede ne atıyoruz? Sen anlat Enes abi, kaç derecede ne atıyoruz? Kaçıncı kata atıyoruz?
Bu derece kaç? Bu derece çok ya. Üf. Evet arkadaşlar, 180 derecelik fırınımızda 15 dakika pişiriyoruz.
Evet. Bunun önemli olan noktalarından birisi çok pişmemesi.
Çok hızlı pişiyor bu.
Aynen, çok hızlı pişiyor. Hep takip etmeniz lazım.
Şimdi ben bunun derecesini düşürdüm. Bu şimdi böyle kendini böyle bir salacak. Ondan sonra güzel bir şey olacak.
Alacağız. Ne yapacağız? Hafiften bir bardakla pıst edeceğiz.
Gel devam.
Bu yayılacak. Kendini iyice salacak sonra.
Süt yemeyeyim ya.
Abdurrahman hiç bitlendin mi? Hiç bitlenmedim hayatım. Bir kere bitlendik. Sen hiç bitlendin mi abi? Hiç mi bitlenmedin oğlum? Biz bir kere bitlendik.
Saçım başına kurabiye oldu ya.
Var ya abi, böyle bir şey olamaz ya. Ben kiminle konuşuyorum ya? Kiminle konuşuyorum?
Abi.
Hiç kimsenin umurunda değil bizim bitlenmemiz ya. <laughs> Duygularımı dinleyen yok, sonra bu çocuk niye böyle? <laughs> Annem vardı evde, önemsiyormuş gibi dinliyordu beni.
Koyalım.
Çocuk düzgün olsun diye. <laughs> Burada dinleyen yok. Bir şey anlatıyorum, biri enseme vuruyor. Bir şey anlatıyorum, biri hiç duymuyor. Üf. Gel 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 hocam.
Bekle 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 bekle.
Şşş. Boş mikrofon bir şey yokmuş.
Bu hiç benim istediğim gibi olmuyor şu an.
Çünkü acele ediyorsun abi.
Bak altına bakalım bir.
Ama altları yanıyor.
Nerede yanıyor abi? <laughs> At bunu fırına bak, hiç dokunma, at fırına bir daha.
Evet evet, yapma abi.
Ustam şey ya.
Pekala, sizi dinliyorum. Bu sefer sizi dinliyorum.
Bak gel.
İnanılmaz. Şaka yapmıyorum, çok iyi ya.
Yahya öbür tepsi hazır mı?
Hazır. Oh my god.
Hiç istediğim gibi olmamış. Abi her şeyi kararında yapacaksın ya.
Bunlar memnun değil hiçbir şeyden. Bunu şimdi sütü alacağız bir bardağımda, bir kurabiye. Yurttayız abi, bu kadar olabilir, bu kadar.
Abi kurabiyeci dükkanı mı açacağız biz? Niye bu kadar fazla kurabiye yapıyoruz?
Hakikaten tam bir fırına benziyor. Böyle fırına gidersin sabah 5'te böyle okula gitmeden önce arkada bir sürü pişer. Adam der ki 3 dakika sonra çıkıyor çocuğum. İyi bitti dostum, hemen elimi yıkayıp geliyorum ve size gösteriyorum. Abdurrahman hemen yiyeceksin mi gerçekten? Süt doldur bize. Bana da doldur.
Oğlum ne sütü, gelin şunları dizin tepsiye. Hiç cookie gibi olmadı bu ya.
Abdurrahman neyi kötü?
Kötülük bir şey yok. Kurabiye gibi oldu. Bildiğin kurabiye işte.
Madem öyle sen devam et.
Fırına bakın fırına. Başlayacağım sizin tadımınıza ya.
Ne ya bu ne ya?
Evet.
Bak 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 bak.
Oğlum hiç pişmemiş lan.
Bak evet bayağı.
Bu öyle bir şey zaten ya.
Ha değil.
Çok kurudu ya. Bu kadar kuru olmamalıydı.
Evet bu da olmuyor normalde.
Bak şu işte abi bu. İçi ıslak.
Dışı da öyle oluyor normalde. Ben bunu dünyada çok kaliteli yapan birisinden yiyorum.
Yandı lan bu.
Kendisini biliyor. Allah razı olsun ondan. Çok iyi yapıyor, çok iyi yapıyor. Ablamın bir arkadaşı. Haber veriyorum giderken, Allah razı olsun. Hayatımda böyle bir kurabiye yemedim. Şaka yapmıyorum. Bunun tarifini ondan aldık da böyle bir şey değil. <laughs> Ama bir erkeği mutlu etmeye yeter bu kadar fazla kurabiye olması. Yani iyi veya kötü olması önemli değil. Bayağı fazla var ha. Daha da geliyor.
Orayı bana boşaltır mısınız? Birini al Abdurrahman tepsileri.
Onlar.
Bu sıcaktır sağdaki.
İnanılmaz iyi oldu arkadaşlar. Kaç tane var? 50 tane var değil mi daha çıkacaklarla? <clears throat> 50-60 tane kurabiye yaptık. Daha da göstereceğimiz bir şey yok. Biz şimdi bunları sütten gömeceğiz. Böyle bir şey yaparsanız kötü olursa kesin süt içmeniz lazım yanına.
Abi lütfen bir dahaki sefere az ve öz bir şey yapalım ya. Çiğ köfte yapalım mı bir dahaki?
Olur abi. Çok iyi olur.
Abi yaparız ama kalabalık olmamalı ya.
Şeyde
Bay bay.
bizim ufak dokunuşlarımızla Enes abimizin lezzetli elleriyle yaptığımız kurabiyelerden bir 50-60 tane çıktı. Bence bu kadar fazla miktara göre iyi oldu. Fırında da var. Bence bayağı iyi. Sütle içiyorsunuz. Şu an yukarıda olay var. Hızlıca gitmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan bütün butonlara basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.